Minişler okulda bir gün. İyi seyirler.
Dere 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 den, dere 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 dere
Dı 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 dırırı dırırı. Ya.
dere dere. Merhaba çocuklar. İlk dersimiz matematik. Ben önce bir yoklama alayım.
Yuhu.
Kundi. Burada. Karamel. Mavi su.
Burada.
Kaptan.
Burada.
Karamel.
Burada.
Kurdele. Burada. Peki. Orange. Yok öğretmenim. Teşekkürler Kurdele. Ee, süt.
Yok öğretmenim.
Peki. İki öğrencimiz yok. Dersimize, dersimize başlayabiliriz. Evet çocuklar. Bugünkü dersimizin konusu dediğim gibi matematik. Konumuz, konumuz geometrik şekiller. Geometrik şekilleri geçen dersimizde de öğrenmiştik. Pekala, geometrik şekilleri bana saymak isteyen var mı?
Öğretmenim, öğretmenim.
Efendim Mavi Su, iki tane geometrik şekil bana söyler misin?
Kare
Peki, bir tane daha.
ve üçgen öğretmenim.
Süpersin. Başka söylemek isteyen? Öğretmenim ben söyleyebilir miyim? Tabii ki Kurdeleciğim. Ee, öğretmenim şimdi dikdörtgen, e, yuvarlak, yani daire. Süpersin. Pekala. Karamelcim sen söylemek ister misin?
Olur öğretmenim. Dört, üç, dört, dörtgen,
Hı hı. Silindir veya çocuklar bakın öğrenmediklerimiz mesela e, beşgen, altıgen, sekizgen.
silindir.
Onlar da yine geometrik şekillerdi. Evet çocuklar. Dersimize devam edelim. Hav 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 hav.
Ders bitince.
Hav hav. Evet çocuklar, zil çaldı. Teneffüsteyiz. Bir sonraki dersiniz hemen bakayım. İngilizce kitaplarınızı hazırlay- hazırlayıp çıkabilirsiniz çocuklar.
Tamam. Yuhu.
Yuppi.
Yuppi.
Hmm, ben de şimdi çizeceğim. Şuna da. Hmm, ya da kalmak yerine kaptanla kantine gideyim. Evet, şimdi başka sınıfa gideyim. Eşyalarımı toplayayım.
Hmm. Kaptan bekler misin beni?
Tamam.
Kaptan beraber kantine gidelim mi?
Olur.
Ne, çok güzel şeyler varmış. Hadi gel gidelim.
Tamam.